Sevgili dostlar ve sevgili YouTube, İnatçı serimizin 89. videosuna hoş geldiniz diyelim. İnatçı serimiz ilk başladığım dönemlerde 100 adet videodan oluşacağına dair kendi kafamda planları kurmuştum. Ve bu planları size uygulamalı görsel olarak 89. videoya kadar gösterdim. Ve 89. videoda hayalini kurduğum, niyet ettiğim şeyi baştan aşağı köklü bir şekilde değiştirdik. Zaten videonun başlığında da bunu gördünüz. Peki biz bu karakterimizde neleri değiştirdik? Ona bir bakalım. Önceliğimiz bir tane ankletimiz vardı. BBA biliyorsunuz. İlk değişen itemimiz anklet oldu dostlar. Ankletimiz A seviyesine düşürdük. Dümdüz A olacak şekilde. Ama onun yanında Rangers 3, Assassin 3, kolyemiz 1, haricen Rangers pendantımız 1 ve küpelerimiz artı 3'e çıkmış bulunmakta. En çok dikkatimizi çeken şey kıyafetlerimiz oldu. Radiant setimize elveda dedik. İlerleyen süreçlerde tekrardan Radiant'ı alacağız. Bu süreçte hangi itemler, hangi kıyafetler eşlik edecek? Onun adı Imperial 8 set dostlar. Ekstradan komple Dex 4 bonusları olan kıyafetlerle yolculuğumuza devam ediyoruz. Tabii ki silahımıza dikkatinizi çekiyor. Uzun zamandır hayalini kurduğum, planını yaptığım iteme sonunda kavuşmuş bulunmaktayım. Zaten onu direkt kilitledim. Onun adı Penetratör dostlar. Anklet'ten HP bonus alıyorduk her vurduğumuz demeçlerde. Penetratör'den de artık MP olarak geri alacağız. Radiant setimizden bir 500 HP kaybımız vardı. Ama bize Penetratör bunun 160 olanını geri veriyor. Yani 300-350 HP kaybımız var. Tabii ki bonusları falan Imperial setten daha iyi. HP olarak iyi ama defans olarak daha kötüydü Radiant'lar. Imperial'i takarak defanslarımızı yukarı çıkarttık. Penetratör takıp mana runumuzu kazanmış bulunmaktayız. Ayrıyetten Lightning damage'imiz var ve en önemlisi Arvar serverında sayılı olan, belki de tek olan bir itemdir bu. Çünkü physical bonus 2 hem de dual şekilde bize eşlik ediyor. Anti takı olarak Belt of Antelope diyorum ben bu takıya. Bir tane Belt of Antilope'umuz var. Önceliğimiz kesinlikle ankletten yana olacak. Bunu gene HP rek veren bir tane ankleti bünyemize alacağız. İnşallah 100. videoya kadar da bunu almış oluruz. Mevcut pazarcımı olan borcumu ne siz sorun <laughs> ne ben söyleyeyim.
Zaten sistemimiz belli. Kasıp kasıp o tarafa aktarıyoruz. Belli başlı şeyleri kendi cebimizden, kendi itemlerimizi satarak vesaire aldık. Ama tabii ki pazarcıya borcumuz bitmedi. Şimdi videomuz seri bir şekilde devam etsin. Penetratorla hareket eden hiçbir canlıya şu saniyeye kadar vurmamıştım. İlk defa sizinle beraber yapacağız dostlar bunu. Ona da kristal etkinliğinde bakalım mesafesini bir test edelim. Neler yapabiliyormuş bir penetratör, hep beraber görelim. Adamlara vurdukça da bana gelecek mi ya? Bakayım. Abi şuraya bakar mısın? Şu mesafeye bakar mısın ya? Şu mesafeye bakar mısın? Hiç var ya, hiç umurumda olur mu benim bu saatten sonra? Hiçbir şekilde bak 1400 1400 nasıl vuruyorum? Allah'ım neler oluyor? Abi orada yiyin birbirinizi ya. Ben sosyal mesafemi korurum. Sosyal mesafeyi korurum abi ben. Şuradan uzaktan kafanıza alan atarım. Yaklaşma lan yanıma. Yürü. Penetratörüm var benim. Tamam. Sqadii bu işi sever. Ne kadar savaş, ne kadar etkinlik varsa girerim. HP potu bile taşımayacağım yanımda. Böyle uzaktan uzaktan. Polemiksiz polemiksiz vuracağım abi. Bu kristali kaybedeceğiz gibi. Pek hesap ettiğim gibi gitmiyor. Ben penetratörü denemek için girmiştim. Bak da nereden vuruyorum ya. Adam beni görmüyor bile. Hah. Gel Fatih. Gel Fatihciğim. Gel. Gel vurayım kafana kafana. Hop. Sqadii'yi yakalayamazsın adamım. Sqadii kaçar. Yiyin la birbirinizi. Ben buradan vuracağım size. <laughs> Abi çok iyi ya. Yani herhalde 30. videolarda bunun hayalini kurmuştum biliyor musunuz? Yani kristalden gelecek paraya ihtiyacımız yoktu. Neden? Bizim spinimiz var abi. Üstümüzde 2 kuruş para kaldı ya. Bir 20 M'miz kaldı diye hemen 5 M'sini yapıştırdık abi kumara. Şöyle spini çevirelim. Her videoda artık bu şey oldu. Bir etkinlik, bir eğlence oldu benim için. Umudumuz yok. Bak bir M. Ya Sqadii ne kazanacak sanki? Tırnaklarımızdan kazıya kazıya penetratör aldırdı bu oyun bize. Hiç mi adamın şansı olmaz be kardeşim kumarda ya? Evet, bu Inferno'da penetratörümün tadına maalesef ki proteanlar bakamadı. Oğlum bu ne lan? Sürekli 13 kristal sırası bende oluyor. Gene 3 tane aldık bak. Şansa bak ya. İtem alıyoruz, kumardan kaybediyoruz ya, buradan demek ki açığı kapatıyor. Plaketcik, sana uzun zamandır bir şeyler vermiyoruz. Bak Onyx'lerimiz var, greenlerimiz var. Gold dustlarından, silver dustlarına, incik boncuk kurit taşlarımıza.
Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına.
Sen bize ne veriyorsun?
Sen bana 75 lira versene abi.
39M 876K. Böyle böyle biriktiriyoruz biz paraları. Gene üstümüzde 63M para oldu.
Kasmak için gene bir sürü sebebimiz var. Şimdi ne yapsın bu Sqadii? Dostlar, Sqadii'nin yapacağı şey belli. Bir dünya borcu var bu Sqadii'nin. Bu garibim Sqadii Flame Rock'larda artık para kasabilecek oldu. Bütün itemleri filan çıkartmanın peşine düştü. HP değil MP rekimiz var. Gelen manayla biraz minor filan atar. HP'mizi destekleriz. Flame Rock'tan çıkacak olan itemlere bel bağladık. Farmımızı bu şekilde şimdi sürdüreceğiz. Bakalım ne çıkacak. Ne toplayabiliriz yani. Çift slot Flame Rock döndüm. Sadece iki tane Golden Snake attı. Önceden Golden Snake'leri kırardım ama şimdi pazarda bir tık böyle daha fazla para ediyor. 400-500K'sı var. Kırdırmaya değmez. Her kuruşa ihtiyacımız var çünkü. Satıyoruz çöpleri. Hızlı hızlı gelsin paralarımız. İlk turumuz 800K. İkinci turumuz 1M 100K. Üçüncü turumuz 461K. Güzel abi. Coin dediğim, para dediğim böyle kasılır. Hemen slota geri dönüp devam ediyoruz. Ya bu Flame Rock şey atmıyor muydu abi? Vixen atmıyor muydu? Kaç dakika geçti ya? 40-41 dakikayı geride bıraktım. Bir tane bile Vixen atmadı. Tamam, çer çöp vesaire atıyor ama Epic Upgrade falan attı. Vixen yok. Vixen nerede? Benim şansıma mı atmıyor? Drop'unu mu kaldırdılar la bunu? Vixen atmazsa külliyen zarar yazar bu iş. Öyle çöple möple kasılmaz ki abi para. Flame Rock Farm'ımın son 40 saniyesi dostlar. Çok şaşırdım, beni aşırı şaşırttı. Şimdi size göstereceğim. Şöyle geri meri zıplayıp slottan uzaklaşalım. Town atıp ne çıktığına bir analiz edelim mi? Abi çerden çöpten tamam, şu anda 2M 3M civarında para gelecek. 4 tane Golden Snake, bir tane Epic Upgrade, bir tane de kayda değer Rogue Elite attı. Ama benim şaşırdığım şey şu oldu. Ben Vixen atar hesabına gittim. Tamam, her gidene Vixen atacak diye bir şey yok ama bir saat boyunca hiç baskın yemeden aralıksız 2 slotu kestim. Atması gerekmiyor mu ya? Atmalıydı bence. Çöpleri dediğim gibi güzel para getiriyor. 2M oldu bile, daha satmamız gereken elamet var. Şaşırttı beni ya. Ama geniş zamanda bunu gene deneyeceğim. Bana atması lazım abi. Ne demek Vixen atmıyorum? Böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Tamam, yaptığımız Flame Rock Farm'ında 115 tane mana potu, 27 HP potu, 9 tane Epic Weapon Shard, 4 tane Golden Snake, bir tane Epic, bir tane de Rogue Elite ayaklık çıkarttık. Zarar mı yazdı? Hayır. Tabii ki bir şeyler kazandırdı. SC basmış olmama rağmen Getirisi güzel ama Vixen atsaydı tadından yenmezdi ya. Şu farmda kabaca 12-13 M civarında bir para kastık ama Vixen yok. Dün akşam pazara koyduğum itemlerin birçoğunu plaket satmış. 171 M civarında para veriyor lan bana. Flame Rock'tan çıkarttığım Golden Snake'ler satılır mı? Merak ediyorum. Onları plakete veriyoruz. Bir pazar kursun bakalım ne çıkar. Şu paramızı alalım. Üstümüzdeki para 2 GB'yi geçtiğine göre bizim pazarcıya para verme vaktimiz de geldi. Kastığımızı ver, topladığını ver, biriktirdiğini ver. 225 M'yi verelim. Üstümüzde 2 kuruş paramız kalacak şekilde. Bunun 5 M'siyle de bir spin oynarız şimdi. Belki yapıştırırız oradan bir 20 GB'yi. Olayı direkt kapatırız. Para verdiğimiz yerde çevirelim dedim spini. Olur yani, para gitti, belki burada para gelir. Giden yerde gelir mi? Oyunun bir bug'ı var mıydı? Aa güzel lan, 5M geldi. Tamam. Bir kere daha oynayayım. İkinci turda 20 GB geliyor. Bak izle. Altta yazacak şimdi. Sqadii bilmem ne. Aa 100 M. Vallahi 100 M lan. <laughs> Oğlum bak ben bug'ını buldum. Vallahi buldum. <laughs> Demek ki para verdiğin yerde toplayacaksın bunu. Çevireceksin spini. Abi büyük büyük headshot bu benim için ya. Benim farm attığım <laughs> Jessica Julian. Demek karşımda rakipsin. Kafana kafana vurayım dur. 900 900. İnsan kendi çarına vurur mu lan? Abi kristali kazanacaksak vururum. Patır putur vururum yani. Duvar arkalarına saklanalım. Benim partim de kazansa, karşı parti de kazansa abi biz kazandık sayıyoruz ya. Nerede o Jessica? Nerede o Jessica? Bak arkada heal atıyor. Seni gördüm. Oo, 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 oo. Ölüyordum lan. Ya nasıl bir kapışma oldu. Okçuya ki resmen kapışıyoruz. Ve sadece itemimizin uzak mesafesinden yararlanıyorum. Çok demeç yemeden kıyasıya mücadele. Çok da kıyasıya sayılmaz aslında. 10'a 31 yeniliyoruz. Kaybeden taraf biz olacağız. Geliyoruz, geliyoruz. Dur Jessica. Jessica kimseyi ölme. Kimseyi ölme. Ben öldüreceğim seni dur. Ayıp ettin ha. Şu ortayı keselim bari. Skoru 34'e 36'ya kadar getirdik. Yani bu iş bitti derken belki de kazanacağız. Biz artık orta monuya direkt gözümü kapattım. Direkt orta monuya başladım abi atak yapmaya. Bu işin dönüşü yok ve kazanan taraf Sqadii'nin tarafı oluyor. Jessica Julian'ın tarafı kaybetti. Evet, Jessica Julian Kristal'de düşman olarak karşılaşmış olsak bile bak Inferno'da aynı safta yer alıyoruz. Ya ah be ulan son %10 kaldıydı biliyorsunuz mu?
Ne güzel kazandım diyordum da adamın defans bastığını gördüm. Bu adamda SC yok. SC'si olmayanlara denk gelirsen adamları hallaç pamuğuna çevirirsin de hiç karşı bile gelemezler. Demeye kalmadı. Alayı öldü. Buradaki kardeşlerimiz ne yapıyor? Rauchen gitti. Ha mageniz de yok sizin. Ama kıyamadım. Kıyamadım. Abi çok kötü öldünüz lan. Ha işimize geldi mi? Geldi. Biz Demones'le keseriz bu gazla ya. Olur mu acaba? Özgüveni yüksek partileri seviyorum demiştim. Demeye de devam ediyorum. Adamları da keseriz. Demones de keser. Kazanır gideriz abi. 112'ye 0. Olay biter. Ne dedik daha önceden? Zamanı satın alabiliyorsan alacaksın. Şöyle biraz bol bölgesinde gezip Lizard Blade'lerden kesmek istiyorum dedim de nereye gitti lan o? Buharlaştı. Skill book'a ihtiyacım var. Şu mantar skill'imi açmaya niyetlendim. Ben bunu niye açmamışım onu da bilmiyorum zaten. Skill book'a para verir mi Sqadii? Vermez. Bol bölgesinde çıkan yaratıklardan skill book'larımızı temin edeceğiz. Zaten 10-15 tane falan lazım. Muhtemelendir ki çıkartırız. Kase atsak mı ki lan? Alırız herhalde ya asastan bakayım. Alabiliyoruz mu? Alırız, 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 aldık. Aha! Bak birinci skill book. 14 kaldı geriye. Oo, skill book derdine düşmüştüm. Frostron çıktı dostlar. Şöyle soru işaretiymiş. Jessica ile birer tane atak yaptık. Belki bize kalır abi kutu. Belli mi olur? Belki de şu anda zenginim yani. Bugün yüzmeyi aldım sonuçta şeyden, spinden. Aşırı heyecanlandım. Bizde misin be? Hadi bize kal. Hadi bize kal. Bizde misin? Yakınlaşayım bakayım. Belki kutu bendedir. Değil mi? Değil lan. Kimse de değil. Karakterimizin simgesi yok oldu. Kastığımız bütün battle pointler yok hükmüne büründü. Onun haricinde artı 8 kıyafet almıştık ya. Bak artı 8 kıyafetlerimiz artık nasıl görünüyor? Bence güzel görünüyor lan. Fena değil. Görsel olarak parıl parıl ama benim bilmediğim bir ayar mı bu? Bu kafalık. Kafalık varken de yokken de hep aynı lan. Bunu da yaparken, oluştururken kendime benzetmişim. Kel. Allah Allah, niye insan azıcık saç maç koyardı? Şuraya bak, aynı kafasının arkası da benim kafamın arkasına benziyor. Aynı yani. Bir dişlerim öyle değil. Neyse şu çirkinliğe daha fazla tahammül edemeyeceğim. Şunu kapat. Tamam lan, ben böyle gezeyim. Daha ürkütücü gözükmüyor mu? Evet. Aynen. Ben böyle gezmeye devam edeyim. Siz de takip edip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sqadii şimdilik kaçar.